Otobüs yolcuları elinde beyaz bir baston taşıyan genç ve güzel bayanın otobüse binişini içten gelen bir sempatiyle izlediler. Basamakları geçti, boş olduğu söylenen koltuğa el yordamıyla gitti, buldu, oturuverdi. Çantasını kucağına aldı, bastonunu da koltuğa yasladı. 34 yaşındaki Susan bir yıldır görmüyordu. Bir yanlış teşhis sonucu ne yazık ki göremez olmuş, birden kapkaranlık bir dünyanın içine düşüvermişti. Öfke, kızgınlık, kendine acıma. Hayatta tek dayanağı artık kocası Mark'tı. Mark, hava kuvvetlerinde subaydı. Susan'ı bütün kalbiyle seviyordu. Susan gözlerini kaybedince Mark, karısının içine düştüğü umutsuzluğu hemen fark etmişti. Yeniden güç kazanması, kaybettiği özgüvene yeniden sahip olması için Susan yine kendi kendine yeterli olduğuna inanmalı, kimseye bağlı olmadan yaşayabilmeliydi. Sonunda Susan'ı işine dönmeye ikna etti. Peki ama evden işe nasıl gidecekti? Mark her sabah onu arabasıyla işe bırakmayı önerdi. Hem de kendi işi tam aksi yönde olduğu halde. İlk günler Susan kendini rahat hissetti. Mark da görmüyorum artık hiçbir işe yaramam diyen karısını çalışmaya başlattığı için tabii mutluydu. Ama bir süre sonra Mark işlerin iyi gitmediğini fark etti. Başkasına bağımlı yaşamanın Susan'ı mutlu etmesi mümkün değildi. İşe eskiden olduğu gibi kendi başına ve otobüsle gitmeliydi. Otobüs lafı ağzından çıkar çıkmaz Susan öfkeyle haykırdı. Nasıl yaparım? Görmüyor musun? Ben körüm. Nerede olduğumu nereden bilebilirim? Nereye gittiğimi nasıl anlayabilirim? Duydukları Mark'ın kalbini fena halde kırmıştı. Ama ne yapacağını biliyordu. Her sabah ve akşam otobüsünü arabamla takip edeceğim. Sen bu yolculuğu tek başına yapmaya hazır olana kadar devam edecek bu dedi. Tam, tam 2 hafta sonra Mark, Susan'ın otobüsünün arkasından gitti. 2 hafta boyunca karısına görme dışındaki duyularını nasıl kullanacağını anlattı. Özellikle duymanın birçok sorunu çözeceğini izah etti yavaş yavaş.
Otobüs şoförüyle ahbap olursa her şey kolaylaşır. Şoför her gün ona önde bir yer bile ayırırdı. Nihayet Susan yolculuğu tek başına yapmaya hazır olduğunu hissetti. Pazartesi sabahı geldi. Ayrılırken otobüsün geçici eskortu kocasına, hayattaki en büyük dostuna sımsıkı sarıldı. Gözleri yaşla doluydu Susan'ın. Kocasına öyle minnettar, öyle minnettardı ki, onun sabrı, sadakati, desteği ve sevgisiyle umutsuzluk uçurumundan nasıl çıkmış, nasıl da yeniden hayata dönmüştü. Allah'a ısmarladık dedi kocasına ve uzun zamandan beri ilk defa ters yönde yola çıktılar. Pazartesi, salı, çarşamba, her gün mükemmel geçti Susan için. Kendini hiç o kadar iyi hissetmemişti. Tek başına başarabiliyordu işte. Aradan 2 yıl geçmişti. Yine bir cuma sabahı Susan her günkü gibi otobüse bindi. Ofisinin karşısındaki durakta inerken bilet parasını uzattı şoföre. "Sizi kıskanıyorum bayan," dedi şoför. "Sizin kadar sevilmek, sizin kadar şefkat ve sevgiyle korunmak çok hoş bir duygu olmalı," dedi. "Nasıl yani?" dedi Susan. 2 yıldan aşkın bir zamandır her sabah yakışıklı bir subay köşede duruyor ve siz otobüsten inene kadar sizi izliyor. Yolu kazasız geçmenize bakıyor, ofisinize gidene kadar oradan ayrılmıyor. Sonra size bir öpücük yolluyor, elini sallıyor, arkasından yürüyüp gidiyor diye cevap verdi şoför. Hoşça kalın.